Logitrans kapsamında gerçekleştirdiğimiz e, Tea and Talk görüşmelerinin bugünkü konuğu Pasifik Eurasia'dan Erol e, Erkan. Hoş geldiniz Erol Bey.
Hoş bulduk.
Tekrar bir yıl sonra sizi tekrar görmek bizim için güzel oldu hakikaten.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
E, sizin için bu bir yıl nasıl geçti? Pasifik Eurasia geçen seneki fuarla bu yılki fuar arasında e, önemli şeyler yaptığını tahmin ediyoruz tabii ki. Biraz kısaca ondan bahsedebilir misiniz?
Şöyle iki bin yirmi üç yılı bizim için aslında biraz bir duraksama dönemi yaşadık iki bin yirmi üç yılının son iki çeyreğinde. Şöyle ki, e, B T K hattı kapsamında bir modernizasyon çalışması başlatılmıştı. Yaklaşık olarak işte Mayıs ayında başlamıştı bu çalışma. Yaklaşık da iki bin yirmi dört yılının ilk iki çeyreğinde yarısın, yarısında bitti, yarısından sonra açıldı. Tabii bu kapasite kazandırdı B T K hattına. Bununla beraber ama bu dönemde, e, B T K hattı özelinde bir duraksama dönemi yaşandı. Ama bununla ilgili önlemlerimizi biz aldık. İşte, e, Batum'dan Samsun ve Karasu üzerine bir gemi çalıştırmaya başladık. Bir gemi aldık. Bunu buraya yerleştirdik. Çünkü var olan müşterilerin devam eden taşımalarında bir aksama yaşatmamanız gerekiyor. Çünkü lojistik sonuçta devam etmesi gereken bir iş. En ufak aksamada kendine yeni yollar çiziyor. Yeni hatlar, yeni rotalar oluşturuyor.
Evet.
Bununla karşılaşmamak için, müşterileri mağdur etmemek için, devamlılığı ve sürekliliği sağlama adına böyle bir çalışma yapmıştık. İşte gemiyi hemen, e, sisteme aldık ve bu çalışmaya devam ettirdik. Tabii aynı zamanda Avrupa'dan gelip bu rotaya gidenler de vardı. Onlarda da, e, Avrupalı müşterilerimizi, işte çalıştığımız partnerlerimizi mağdur etmeme anlamında süreci yönettik. İşte bir gemi kazandırmış olduk şirketimize bununla beraber. Ama bu süreçte de boş durmadık tabii ki. Doğu Batı aksında neler yapabiliriz'i düşündük. Görüşmelerimizi yaptık. İşte Çin özelinde, e, özellikle, e, belki birazdan daha ayrıntılı anlatabiliriz ona.
Evet, Çin'i ayrıca soracağım, evet.
Oradaki çalışmalarımız oldu. İşte Gürcistan'da bir şirket, yeni bir şirket kurulumu gerçekleştirdik. E, a-, e, Azerbaycan'da yine böyle bir çalışmamız oldu. Bu şekilde süreci yönettik. Bunun içerisinde, e, belki şu an şirketimizin en önemli adımlarından bir tanesi olan demiryolu tren işletmecisini fiili olarak hayata geçirdik D T olarak.
Evet, ben de D T'yi soracaktım. Onu biraz bahsedelim o konudan.
Tabii şöyle, bu bir süreç aslında bu D T, demiryolu tren işletmecisi olmak. Bununla alakalı işte iki bin yirmi üç yılında başlam-, Temmuz ayında başladığımız süreci iki bin yirmi dört yılının işte ek-, on sekiz Ekim'de ilk trenimizi hareket ettirerek, işte Bakan Bey'in de katıldığı, bütün partnerlerin katıldığı bir programla Türkiye'den Avrupa'ya hareket ettirdik.
Bu ne kazandırdı bize, ne getirdi, ne götürdü açısından bakarsak artık kendi makinistlerimiz, kendi makasçılarımız, işte tren teşkilcilerimiz, lokomotiflerimiz, vagonlarımız ile Türkiye'de yeni bir D T I olduk. Bu D T I oluşumuzun aslında iki tane ana,
Yani T C D'den sonra ikinci D T mi? O anlamda mı diyorsunuz?
şöyle bunun iki tane ana özelliği var bizim için fark olarak. Diğer Türkiye'de üç tane D T I var şu an fiili olarak çalışan.
Evet.
Biri T C D taşımacılık zaten. İki tane de daha önce kurulmuş, iki bin on yedi yılında kurulmuş ve faaliyetini yürüten D T I var. Bu iki D T I genel manada sadece kendi yüklerini taşıyorlar. Kendi şirketlerine ait yükleri. Ama biz Pasifik Eurasia olarak Türkiye'de yedi yıl sonra ilk kez bir D T I, yeni bir D T I sisteme girdi ve bu D T I uluslararası taşımayı yapan Türkiye'de ilk D T I oldu. Taşımacılıktan sonra.
Yine kendi taşımanızı mı yapıyorsunuz yoksa başkalarınızı mı?
Herkese hizmet veriyoruz biz dışarıda.
Evet, tamam.
Yani Pasifik Eurasia olarak değil, tabii ki diğerlerinden farklı olarak tüm sisteme, tüm müşterilere hizmet verir bir noktadayız.
Tek önemli fark bu.
Bu da Türkiye'de bizi ilk uluslararası taşımacılık yapan D T I konumuna getirdi veya ilk olduk bu konuda. Bununla ilgili süreçler bitti. Daha hızlı hizmet vermeye çalışıyoruz. <coughs> Belki daha rekabetçi fiyatlar olabilir. İşte daha efektif çalışmaya çalışıyoruz. Fiyatları, maliyetleri düşürmeye çalışıyoruz. Bu tür çalışmalarla bunu da Pasifik Eurasia'ya kazandırmış olduk. Sistemin içerisine dahil oldu. Ee, dediğim gibi diğerlerinde de bu tür çalışmalar devam etti yani biz.
Evet, bu orta koridoru soracağım ama demiryolu hatları şu anda e, somutta ne tür bir hizmet vermekte? Biraz onu açabilir misiniz? Demiryolu işletmecisi olarak diyorum. Şu anda e, hizmetiniz hangi bölgelerde, Doğu Batı ekseninde anlamda soruyorum tabii.
Şöyle, şimdi tabii biz Türkiye'nin hatlarının bir kısmında dizel lokomotif işletmeciliği yapılıyor, bir kısmında elektrikli lokomotif işletmeciliği yapılıyor, tren işletmeciliği yapılıyor.
<clears throat>
Bunlarla alakalı biz Avrupa tarafını kendimize bölge olarak belirledik. Bu Köseköy'den başlayıp Anadolu'yu Avrupa'ya açan bir proje ve Avrupa'dan çıkışlar, Halkalı'dan ve diğer bölgelerden çıkışlar. Çünkü tamamı elektrikli bu hatların ve daha efektif çalışabiliyoruz. Buna Köseköy'ü eklediğimizde Türkiye'yi de, yani daha doğrusu Anadolu'yu Avrupa'ya açma yönünde bir çalışmamız var. Şu anlık bu bölgede sadece D T hizmetini veriyoruz. Çünkü diğer parkurlar çok uzun olduğu için buralarda lokomotif değişiklikleri gerekiyor.
Çok uzun, evet, onun için merak ettim.
İşte e, altyapı çalışmaları devam ediyor. Çünkü Türkiye artık demir yoluna önem veren bir durumda. İşte bakanlığımızın iki bin elli yüz vizyon planları var. Ticaret Bakanlığımızın açıklamış olduğu yatırım planları var. Bunlar için Türkiye'de artık demir yolları için bir çalı-, değişik çalışmalar var ve bu da <coughs> Yollarda bazı aksamalara neden oluyor. Bizim için de çok efektif olmuyor. Onun için Avrupa tarafını tercih ettik.
Ee, bir Budapeşte treniniz vardı zannediyorum, öyle miydi?
Evet.
Avrupa'ya yönelik o zaman biraz somutlaştırırsak e, nerelere taşıma yapabiliyorsunuz?
Şöyle, biz Avrupa'nın her noktasına gidebiliyoruz şu anda. Ama blok tren şeklinde kendi trenlerimizde Viyana'ya gidiyoruz, Budapeşte'ye gidiyoruz. İşte daha yukarılara, Slovakya'ya çıkabiliyoruz. Almanya'nın içlerine kadar gidebiliyoruz. Yani bu biraz daha yükün nereyle e, alakalı olduğuna bağlı. Yani hani o dönemde yük nereye ise biraz daha oraya.
Evet, evet.
Ama her noktaya şu anda hizmet verebiliyoruz.
Evet, e, güzel bir heyecan olmalı aslında. Bir Pasifik Eurasia tren. Trenin adı var mı yoksa nedir adı?
Tabii ki. Yani şöyle,
Pasifik Eurasia treni mi diyoruz?
treni diye adlandırıyoruz onu. D T I, Demiryolu Tren İşletmecisi olarak adlandırıyoruz onu.
Evet.
Ama diğer şekilde Avrupa treni olarak genel bir isim kullanıyoruz.
Yani böyle bir e, altyapıya, üst yapıya sahip olmak güzel bir şey bir şirket için hakikaten. Demiryolları her zaman nostaljik tarafı da var. Aynı zamanda demiryolları gelecek için de çok önemli bir taşıma modeli değil mi sonuçta?
Kesinlikle, yani bunu Avrupa zaten e, projelerin içerisinde veya stratejilerin içerisinde var. Yani en son iki bin yirmi altı yılında işte karbon ayak izini azaltma noktasında bazı yaptırımlara gidiyorlar. Şu anda da teşvikler veriyorlar. Yani yeşil lojistiği kullananlar, karbon ayak izini azaltanlar, egzoz emisyonuna katkıda sağlananlara teşvikler vererek bunu yürütüyorlar. Yani bununla ilgili her geçen gün aslında e, karbon ayak izinden veya karbon ayak izini azaltacak taşıma modlarına ihtiyaç gitgide artacak diyebiliriz yani. Bunun da en önemli yolu aslında demiryolu.
Demiryolları, evet. Şimdi orta koridorla ilgili tabii bu anlattıklarınızda bu hatlar çok uzun dediğiniz gibi sadece tek tek firmaların e, bu hatlarda varlık göstermesi çok zor. Bu devletleri aşan bir e, süreç zannediyorum. E, orta koridorun önemi anlamında neler söyleyebilirim? Çünkü tren, demiryolları e, orta koridorda en önemli taşıyıcı unsur olacak zannediyorum. Önce onu sorayım, orta koridorun önemi üzerine. Bu değişen konjonktürde daha da önemli hale geliyor. Siz de bunu savunuyorsunuz zaten.
Yani şöyle, yaşanan konjektürel olarak yaşananları önümüze aldığımızda işte e, kuzeyde Rusya-Ukrayna gerilimi diyelim. İşte aşağıda e, Husilerle yaşanan sorunlar, bunu Kızıldeniz krizi, bunları önümüze aldığımızda alternatif rota olarak orta koridor kalıyor.
Kızıldeniz krizi, evet.
Şu anda en güvenilir lojistiğin sağlanabileceği koridor olarak.
Hem hız hem de güvenlik açısından.
Hem hızlı hem güven anlamında. Burada bütün ülkeler aslında elinden geleni yapıyor ve yapmaya devam ediyor. Şöyle, bazılarının altyapısı var ama teknolojik olarak gelişmeler sağlıyorlar. Bazılarının altyapısı yok, altyapıyla ilgili çalışmalar devam ettiriyorlar. İşte hatlarda, gemilerde, çünkü bu e, orta koridor dediğimiz koridorda sadece demir yoluyla bitmiyor. İşte Aktau'ya geliyorsunuz. Aktau'dan işte Kazakistan tarafından Azerbaycan'a geçerken gemi kullanmak zorundasınız. İki tane limandan hizmet almak zorundasınız. Bu limanların gelişimleri var. İşte bunlarla ilgili çalışmalar devam ediyor ama şu anda bütün ülkeler orta koridorda daha iyi hizmet vermek için, kapasiteyi arttırmak için, bu koridoru canlandırmak için elinden geleni yapıyor. Buna biz şahitlik ediyoruz. Türkiye'de bunun için kendine düşen kısımda gerekli hazırlıklar ve önlemleri aldılar. Kapasite artışı var mı veya hacim artışı var mı? Var, evet. Şu anda B T K hattında e, bir hacim artışını gözlemliyoruz. Gitgide de artacağını düşünüyoruz bu konuyla alakalı.
Ee, yakın bir zamanda tabii röportaj e, uzun bir zamanda yayında kalacağı için o pencereden bakarak soralım. Çin'le e, yerinde ziyaretleriniz oldu Pasifik Eurasia olarak.
Evet.
E, Çin'in rolünü nasıl görüyorsunuz bütün bu Doğu-Batı ekseninde ve sizin gibi şirketlerin Çin'le olan ilişkileri açısından neler söyleyebilirsiniz?
Sonuçta Çin dünyanın fabrikası olarak kabul ediliyor şu anda. Ama bizim Çin ziyaretlerimizde özellikle şunu gördük. Çin aynı zamanda bir ithalat ülkesi olmaya da başladı. Çünkü ekonomik seviyesi, refah seviyesi artıyor.
Satın alma gücü artıyor.
Satın alma gücü artıyor. Bu nedenle de ithalata başlıyor. Yani bir taraftan ihraç ediyor ama aynı zamanda da ithal ediyor. Yani bugün dünyanın en ünlü otomobil markaları buraya ihraç ediliyor. Çin'de üretilen otomobil markaları dahi Avrupa'da ürettiği markalarını ithal ediyor Çin'e yine. Veya bulaşık, çamaşır makinesi, buzdolabı gibi ürünler Çin'de sınırsız sayıda üretilirken ama aynı zamanda da ithal ediyorlar. Çünkü kalite farkı var, model farkı var, işte söylem farkı var gibi nedenlerden dolayı aynı zamanda ithalat ediyor.
Evet.
Bu da benim görüşüm gitgide artacağını düşünüyorum. Ama tabii ürettiğini de bir şekilde Çin çıkmak zorunda dünya üzerinde. Burada birçok e, taşıma modları var tabii ki. Bunları kullanabilir Çin. Ama ne var?
Biraz da alıcının şartları da aslında bu işi belirleyici oluyor. Örnek veriyorum. İşte Avrupa'da A firması diyor ki benim ürünümü işte trenle getirmeniz lazım. Çünkü niye? Ben yeşil lojistik belgesine sahibim. Yeşil, eee, yeşil standartlarının içinde kalmam gerekiyor diyor. Onun için benimki trenle gelmeli. Onu, o, bu sefer Çin onu trenle gönderiyor. Çünkü çıkış o kadar fazla ki yani bunu orta koridorun şu anki kapasitesinin kaldırma ihtimali yok. İlerleyen dönemlerde buna göre önlem alınacak tabii ki. Onun için Çin şu anda bana göre yine sınırsız bir kapasitesi var ihracat anlamında. Ama bundan ne kadarını alabiliriz noktasında çalışmalar yürüttük. Burada iki tane şirket kurulumumuz oldu Çin'de yine Pasifik Eurasia olarak. Bunlarla alakalı süreçler devam ediyor. yedi Kasım'da ilk blok trenimizi oradan çıkardık. Uzun bir aradan sonra Türkiye varıştı ve Avrupa'ya devam edecek bir kısımla alakalı.
Şu anda nerede?
Şu anda e, Aktau'dan yani Kazakistan'dan Azerbaycan'a geçiyor hmm. trenimiz. Ee, biraz kapıda ilk sefer olduğu için biraz aksamalar olmuş olabilir ama zaman anlamında yine yirmi günde, on sekiz günde falan getirmiş olacağız onu inşallah.
Tebrikler. <laughs>
Süreçler devam ediyor böyle. Yani bir de şunu söylemekte yarar var diye düşünüyorum. Hattın gelişmesi için de aslında kapasitenin dolmaya yaklaşması gerekiyor. Örnek vereyim, şu an bu hattın on tren kapasitesi varsa yedi sekize ulaştığında zaten otomatik olarak bütün ülkeler bununla ilgili önlemlerini alıyorlar. Diyor ki işte hani yaklaşıyor, biraz daha arttıralım, arttırmam lazım ama on tren kapasiteli bir hatta bir tren varken bunu kimse zaten gündemine bile almıyor.
Evet, evet.
Onun için ben bu hattın gitgide iyileşeceğini, hızlanacağını, gelişeceğini, modernizasyonunun yapılacağına inanıyorum.
Çok doğru, evet.
Bununla ilgili şöyle bir örnek veriyorlar. Diyor ki Kuzey Koridoru kurulduğunda yılda ilk yıl sekiz tren yapılmış. İkinci yıl otuz kırk civarında, sonrasında arta arta devam etmiş ve bugün yaklaşık olarak on beş bin trenden bahsediyorlar. Bu bir sürecin ürünü. Bugün elbette ki orta koridorun böyle bir kapasitesi yok ama yarın olmayacağı anlamına gelmez. Bunun için hedefler var, vizyon planları var. Bunlara uyulursa netice alınacağını düşünüyorum.
Evet, son soru Pasifik grubu ile ilgili. Pasifik tabii e, birden fazla e, faaliyeti olan bir grup. E, lojistik ise iki bin on dokuz muydu kuruluşu?
iki bin on dokuz kuruluş.
E, lojistik şu anda grup içerisinde nerede duruyor? Ağırlık noktası nedir? Onu soralım son olarak.
Şöyle, yani holding, biz artık Pasifik Grup, Pasifik Holding olarak e, artık tamamladı süreçlerini ve Pasifik Holding oldu.
İsmi resmi, evet, evet.
Bunun içerisinde e, halka arz sürecinden veya halka arz borsaya açıklık tarafından bakarsak e, piyasa değeri şu an şirketin içerisindeki en yüksek şirketimiz Pasifik Eurasia.
O, harika.
Öz sermayesi, öz kaynakları boyutundan bakarsak tabii ki inşaat tarafımız daha ağır, daha eskiyiz o konuda. Ama şu an e, piyasa değeri olarak Pasifik Eurasia grubun en büyük şirketi diyebiliriz.
Yani lojistikte bulunmaktan, bu sektöre adım atmaktan dolayı mutlu musunuz yeteri kadar, ne diyelim?
Tabii ki yani lojistik sektörü bizim diğer sektörlerimizde, alanlarımızda da lazım bize. Onun için e, sonuçta bütün işlerde ne olursa olsun lojistiğe ihtiyaç var ve alanı çok büyük. Yani lojistiğin en büyük özelliklerinden bir tanesi sınırsız bir kapasitesi var. Yani bugün biz az işte Çin'den Türkiye'yi konuşuyoruz ama karşısında işte başka ülkeler, Tayvan var, Kore var, Japonya var. Yani o bölgeden bahsediyorum, Rusya. Yani sınırsız bir şey var, kapasite var.
Evet, evet. Latin Amerika'ya kadar gidebilir, evet.
Amerika'ya kadar veya Brezilya fark etmez. Yani bunları düşündüğümüzde lojistik sınırsız bir alana hitap ediyor. Yeter ki kendinizi büyütün, e, oturaklı adımlar atarak bu işi e, nasıl söyleyelim, o koordinasyonu sağlayacak hale geldikten sonra yavaş yavaş büyüme daha mantıklı duruyor. Ama Pasifik Eurasia olarak da şöyle bir değerlendirme yaparsak, iki bin yirmi üç yılıyla iki bin yirmi dört yılını değerlendirirsek kıyaslama olarak yaklaşık olarak üç katlık bir büyüme şu anda bu sene bekliyoruz. Yani iki bin yirmi üçe göre iki bin yirmi dörde.
iki bin yirmi beş için de o zaman bir şey söyleyelim.
iki bin yirmi beşteki beklentimizde yaklaşık olarak yine üç kat büyüme.
Rakamsal anlamda. Teşekkürler. Son sorum, e, yine kameraya bakarak bu gö-, görüşlerinizi duymak isteriz. Fuara, e, katılan önde gelen şirketlerden biri olarak Eurasia, Pasifik Eurasia. E, nasıl izlenimleriniz? Fuarda çok yoğun görüşmeler de yapıyorsunuz. Fuarı nasıl görüyorsunuz?
Evet.
Mutlu musunuz? Neler yapıyorsunuz?
Valla bu yıl ilk kez bu kadar kalabalık bir fuarla karşılaşıyorum. Uzun zamandır, yaklaşık beş yıldır fuara katılıyoruz ama ilk defa bu kadar kalabalık bir fuarla karşılaşıyoruz. Çok fazla katılımcı var. Müşteri tarafı var, partnerler tarafı var, başka ülkelerin demiryolu otoriteleri, lojistik firmaları var. Onun için bu yıl gerçekten fuardan çok memnunuz, mutluyuz. Düzenleyenlere de teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Hem fuara hem Tea and Talk görüşmesine hoş geldiniz, e, Erol Bey.
Teşekkür ederiz.
E, umarım seneye yine daha güzel şeyler konuşabiliriz Pasifik Eurasia hakkında.
İnşallah.
Evet, bugünkü konuğumuz, e, Erol Erkan'dı Pasifik Eurasia'dan. Kendisi Yönetim Kurulu Başkan Vekili olarak görev yapıyor şu anda.